Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir FIFA Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda zaten başlıktan anlayacağınız üzere yıldız biletini iki hesapla da bitirdim ve bu videoda Cantona'yı alacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Video beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Şu an kart tasarımlarını görüyorsunuz. Biliyorsunuz zaten 2 gün sonra etkinliğimiz bitiyor. Tropic Tour etkinliği bitiyor ve yeni bir etkinlik gelecek. Kahramanlar etkinliği. Bakalım kahramanlar etkinliğinde bizleri hangi oyuncular falan bekliyor. Oyuncular bu akşam belli olacak. Kart tasarımını tekrardan söylüyorum. Şu an karşınızda görüyorsunuz. Kart tasarımını ben sevdim. Güzel bir kart tasarımına sahip. Tropic Tour etkinliği kısa sürdü ama çok fazla zorlanmadık. Umarım şu yeni etkinlik daha iyi ödüller alırız. Şimdi ilk olarak ben yedek hesaptan videoya başladım. Burada yıldız biletine hemencek dokunmak istiyorum. Yıldız biletine geldiğimiz anda geçen videoda hatırlarsanız buradan paketler falan açmıştık. O sebepten burada 95, 96, 97 ve yani son 100 ödülü alacağız sizlerle birlikte. 5 tane ödül var zaten. 80 artı ilk olarak altın oyuncu paketini açıyorum. Bakalım bu paketten hangi oyuncu güzel bir ödül çıkacak mı? Hep birlikte göreceğiz ve pakete dokunduğumuz anda maalesef ama maalesef 81 genlik sağ kanat Bergüç çıkardık. Kendisi 120 bin değer. Yani bu bayağı bir kötü oldu. 80 genlik paketten iyi bir oyuncu bekliyordum aslında. Ama çıkmadı. Sağlık olsun diyelim. Luis Figo var. Tümünü topla değil. Tabii ki de Luis Figo'yu şöyle tıklayalım ve alalım. Yaz tatili Avrupa yıldız biletimiz ve paketimiz geliyor. Oyuncumuz geliyor. Yola gidiyoruz. Portekiz, sağ orta, Real Madrid takımı işte karşınızda. Yıldız biletinde bedava bölümde bulunan Luis Figo'yu almış olduk. Oyuncu özelliklerine bakacak olursak uzaktan şuta sahip. Aslında hiç de fena değil. Ben şu kartı satmayı bile düşünmüyorum. Çünkü güzel bir kart. Marco Asensio kullanıyorum şu an sağ ortada. Aslında bir deneme yapalım ya. Yıldız biletinde tüm ödülleri almayı unuttum ben bu arada. 300 oyuncu izleme fişi alacağız. Kesin garanti bir şekilde 300 cevher aldık. 150 bin jeton ve 300 oyuncu izleme fişimizi aldıktan sonra ne yapıyoruz? Hemen takımım diyelim ve buradan Marco Asensio bir değiştir. Bir karşılaştırma yapalım. Bakalım hangi oyuncu daha iyi? Tabii ki de Luis Figo daha iyi. Marco Asensio sağ ayak 3 maalesef. O sebepten ben Luis Figo aslında satabilirim ya. Ben Luis Figo'yu satıyorum. Zaten çok fazla kişi bedava bir şekilde şu kartı alacağı için kart fiyatı ucuz olacak. İşte o zaman ben tekrardan geri alırım kartı. Şimdi pazar diyelim ve bakalım oyuncuyu pazara eklediğimiz zaman satabilir miyiz? Burada oyuncularıma geldim. Luis Figo güzel bir kart yani. Ben sağ ortada kullanacağım. Uzaktan şut kullanıyorum zaten. Yani sağ ortada göreceksiniz bu kartı. 6 milyon 940 bin coins'ten bir kişi zaten Luis Figo'yu satın almak istiyor. Onaylı diyelim ve bekleyelim. Bekleyelim. Ya ana hesaba geçmeden önce burada bekliyorum. Paketimizi hemen bir alalım. Alex Telles fiyatı şu an 100 milyon.
104 milyon, 95 milyon 285 kişi eklemiş zaten ve emirlerin bölümünde Luis Figo satıldı. Tüm jetonları al diyelim. İşlem ücreti olarak 694 bin coins maalesef kaybettik ama sorun değil. Jetonumuz şu an 122 milyon. Güzel bir takım geliştirme videosu çok yakın bir zamanda kanalda göreceksiniz. Tropik Tur etkinliği bugün, bakalım dev dalgalar bölümüne hangi oyuncu gelmiş çok merak ediyorum. 92 yani stoper Diallo gelmiş, sağ ayağı 3. 87 hız hiç de fena bir hıza sahip değil bu arada 92 gen olmasına rağmen. Ana hesapta markaj boost'u kullanıyorum biliyorsunuz. İki stoper aynı boost'a sahip, markaj boost'u belki orada bir değişiklik yapabilir. Defans boost'u bile kullanabilirim çünkü bir tane oyuncuyu çok sevdim. Bilmiyorum yani, şu an düşünüyorum, öyle bir şey yapabilirim yakın bir zamanda. Güneşli kıyılara geldiğimiz zaman biz buradan hemencecik bir geçen videoda alamamıştık ama buradan 16 balık yemini alalım. 2700 puanı buradan harcadık. Paket geldi, paketi açtık ve balık yemini almış olduk. Böylelikle şu an tam tamına 39 balık yemimiz var. Yedek hesapta görmüş olduğunuz gibi Luis Figo aldık ve hemencik pazara ekledik ve sattık. Şimdi dilerseniz ana hesaba geçelim. Ana hesapta gerçekten güzel paketlerimiz var. Bakalım o paketlerden hangi oyuncular çıkacak. Şimdi ana hesaba geçiyoruz. Ana hesaba geldiğimiz anda burada yıldız biletine dokunuyorum ama ben Cantona'yı zaten şu an ekranda görüyorsunuz. 2-3 saat önce satın aldım. Hemen yıldız biletini bitirir bitirmez son ödüle geldiğim anda satın aldım. Çünkü bir an önce satmam gerekiyordu. 21 milyon 200 bin coins'ten pazar ekledim ve oyuncuyu satmayı başardım. Cantona güzel bir kart, hayırlı uğurlu olsun ama kullanmadık MF olduğu için. Neyse, buradan paket açmaya hemencek başlayalım. İlk olarak 70 artı 2 tane altın oyuncu paketimiz var. Buradan bir yola gider miyiz acaba diyordum ki gitmedik ve seçkin oyuncu Berardi çıkardık. İyi, 82 yani sağ kanat. Premium bölümde 80 artı bir tane seçkin oyuncu paketi Dani Olmo ve 130 bin değer. Yani çok fazla iyi başlamadık şu an için. 86 artı etkinlik paketimiz var 75. ödülde. Belki burada güzel bir oyuncu çıkarırız diyorum ve pakete dokunduğumuz anda yola gidiyoruz. Almanya bayrağı gördüm karşımda. Medio geldi ve hangi oyuncu acaba? 91 genlik bir oyuncu çıkarmış olduk. 600 bin değer ve görüş pusuna sahip bir Medio. Fena değil. Devam edebiliriz. Şöyle bakıyorum. Abi güzel paketler bizleri bekliyor. İlk altın oyuncu paketini açıyoruz. Bakalım burada ne varmış. Aha da. Tamam, yola gidiyoruz tekrardan. Etkinlik kartı geldi. Ve Merkez Ofansif orta saha. Empoli karşınızda sanırsam, evet. Bayrami geçen videoda zaten şu oyuncuyu çıkarmıştık. 190 bin değer, hiç de fena değil. Bir diğer altın oyuncu paketini tekrardan açalım. 70 gen, 71, 73, 73 gen ve son olarak 74 genlik oyuncu çıkardık. Full altın oyuncu çıkardık. Premium bölümde bulunan iki tane seçkin oyuncu paketi var. Ya lütfen şu seçkin oyuncu paketlerinden en azından yola gidiyoruz da güzel bir oyuncu ver. Bakalım Almanya kaleci mi acaba? Kaleci ve karşınızda Manuel Neuer çıkardık. İyi. İyi, 90 yani kaleci, sadece Neuer değil, Gerard Moreno, Hernandez ve 3 tane 74 gen, 1 tane 72 ve 1 tane 71 genlik oyuncu çıkarmış olduk. Fena bir paket değildi. Güzel bir paketti bu. Bu paketi sevdim.
Diğer pakete geldik. Bu pakette ne var acaba? Ve tekrardan yola gidiyoruz. Temel kart çıkacak. İngiltere sol orta ve işte karşınızda paketten Rashford çıkardık. 4 tane temel seçkin oyuncu kartı. İyiymiş. Alex Telles, Ginter, Ndidi ve Rashford. Yani fena değil. İyi oldu bu. Şöyle sağ tarafa doğru kaydıralım. Paketlerimiz devam ediyor tabii ki de. 80 artı bu sıradan bir paket. Yola gitmedim ben bu pakette ama şimdi gidiyoruz yola ve İngiltere bayrağı tekrardan. Sol orta aynı oyuncu Rashford çıkardık tekrardan. Vay canına. 90. da geldik ve premium bölümde bulunan seçkin oyuncu paketini, sıradaki seçkin oyuncu paketini açıyoruz. Ne var acaba? Haydi bakalım. Yola gidiyoruz. Etkinlik oyuncusu çıkıyor. Hollanda Medeo. Usta oyuncu mu acaba? 88 genlik Medeo Hammer. Abi paketlerimiz devam ediyor. Tamamdır. Ben paketlerin bittiğini sandım. 80 artı paketten Liner çıkardık ama 80 genlik bir oyuncu sağ bek. Son seçkin oyuncu paketini açtıktan sonra tüm ödülleri alacağım zaten ve tekrardan yola gidiyoruz. İşte bu. Etkinlik oyuncusu geliyor. İspanya bayrağı Santrofor 87 genlik Ivan Azon çıkarmış olduk. Son paketten. Oo abi 93 genlik sağ kanat Messi varmış bu pakette. Acaba neden Messi'yi görmedik biz? 87 genlik kartı gördük. Vay canına 1 milyon 580 bin coins. Hoş geldin Messi. Yani enteresan bir durum. Devam edelim. Messi'yi satabiliriz bu arada. Luis Figo'yu tümünü topla diyelim. Yani direkt alalım kartı. Şu an yola gitmemiz gerekiyor zaten. Ö paketini açtığımız anda yola gidiyoruz. Hangi oyuncu çıkacağını biliyoruz. Portekiz, sağ orta, Real Madrid takımı ve Luis Figo'yu almış olduk. Devam edelim. Tüm ödülleri aldık. Ödüllere bakmak istiyorum. 600 cevher, 400 points, 3 milyon 465 bin jeton, 560 antrenman aktarım öğeleri, kaleci, defans, orta saha ve forvet derece ise sonda şöyle oyuncu izleme fişimiz var. Toplamda 17.945 oyuncu izleme fişi biriktirdiğimiz zaten görüyorsunuz. Devam edelim. Bayağı fazla boost aldık. Yıldız bileti bitti artık. 500 yıldız bilet kredisi biriktirdiğim anda 70 artı altın oyuncu paketini açacağım. Şimdi çıkarmış olduğum oyuncuları ilk önce satmak istiyorum. Bakalım satabilecek miyiz? Satacağımızı ben düşünüyorum. Oyuncuların bölümüne geldiğim anda Luis Figo varmış burada. Hemen satalım. Aç diyelim ve zaten Luis Figo'yu bu hesapta kullanmayı ben düşünmüyorum. 6.940.000 coins'ten en yüksek fiyattan pazara ekledim. Messi'yi aynı şekilde en yüksek fiyattan bir kişi eklemiş ama ben de en yüksek fiyattan pazara ekleyeceğim. Bakalım satabilecek miyiz? Satacağımızı ben düşünüyorum. Etkinliğimize geldik ve ana bölümde bulunan hemen şu ödülü, bedava ödülü alalım. Belki paketten iyi bir oyuncu falan çıkarırız. Ve oyuncu izleme fişi aldık. 50 uçuş puanı, son olarak 76 genlik bir tane altın oyuncu. Son paketi açtık ve buraya geldiğim anda dur bir saniye, takımım diyelim ve iki tane boost'u geliştirebilirim. Hangi boostlar acaba? Görüş boost'u abi çok ihtiyacım vardı. 1 milyon 250 bin jetonu buradan harcadım. Hemen boost'u 16 seviye yaptım.
Ardından top kontrolü boost'u. Abi ya şu boost'u geliştirelim mi? Ya geliştirmeyi düşünmüyorum çünkü belki Honorat alabilirim. O sebepten birazcık bekleteceğim. Boşu boşuna 1.250.000 coins harcamak istemiyorum. Takımımız hala 118 gen ve pazara baktığım anda oyuncu, hangi oyuncuyu sattım acaba? Messi mi? Evet, Messi'yi satmışız. İyi. Figo'yu satacağız. Orası kesin. Tüm jetonları alalım. 1.485.000 jeton almış olduk. Böylelikle işte bu kadar. Ben artık videomuzu burada bitirebilirim. Fena video değildi. Güzel videoydu aslında. Yıldız biletini fullledik. Tüm ödülleri aldık. Videomuz bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Bir sonraki FIFA Mobile videomuzda görüşürüz arkadaşlar.